Merhabalar İzmir'e Dair TV izleyicileri. Hepinize 21 Kasım haftasından selamlar, sevgiler. Takip edenlerinize çok teşekkür ediyorum. İlginiz muazzam. Çok sağ olun. Ama lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin, olur mu? Evet, bu haftada yine sizlere güzel bilgiler vereceğim. Çünkü gökyüzünde Merkür-Venüs kavuşumu var. Yay burcunda sevgili Merkür'ümüz ve Venüs'ümüz kavuşum yapmaktalar. Bu her ikisinin birleştiği Yay burcu da yine pozitif bir anlam ihtiva ettiği için, dispozitörü Jüpiter olduğu için bu kavuşumu büyütüp genişleten, besleyen bir yapısı var. O yüzden yine son 3 haftadır farkındaysanız ağzımdan bal damlıyor ve bu haftada size yine güzel haberler vermeye devam edeceğim. Sevgili koçlar ve yükseleni koç olanlar bu Merkür-Venüs kavuşumunu 9. evlerinden deneyimleyecekler. O yüzden bu dönemde yapacakları seyahatler onlara çok iyi gelecektir. Özellikle sevdiği arkadaşlarıyla beraber yapacakları hoş sohbetli seyahatlerden maddi manevi o kadar güzel beslenirler ki, yani seyahat etmek hiç bu kadar keyifli olmamıştı, hiç bu kadar bereketli olmamıştı, bana bu kadar iyi gelmemişti diyebileceğiniz kadar güzel bir uzun yolculuk yapma şansına sahip olacaksınız. Özellikle gittiğiniz yerlerde kutsal sayılan yerleri ziyaret etmeniz yine size çok büyük avantajlar sağlayabilir. Maddi manevi bir motivasyona hizmet edebilir. Aynı zamanda yine tarihi eserleri de gezmeniz, ören yerlerini de gezmeniz, oralarda havayı savulamanız yine size maddi manevi çok güzel açılımlar beraberinde getirebilir. Özellikle ticaretle ilgilenen koçların bu dönemde konuşmalarındaki o latiflik, o güzellik, o tatlı dillilik inanılmaz derecede avantaj sağlayacak bir süreçte olduğunu bilmenizi istiyorum. Evet sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar yine bu güzel Merkür-Venüs kavuşumunu 8. evlerinden deneyimleyecekleri için yine onların da dillerine yansıyacak. Çünkü Merkür konuşmak demektir, Venüs güzellik demektir, anlaşma, diplomasi demektir. Bu dönemde dilimiz biraz böyle daha ağdalı olabilir, daha hitabete yatkın olabilir, daha diplomatik ifadeler kullanma şansına sahip olabiliriz. Ve böyle olduğu zaman da özellikle ilgili olduğumuz alanlarda güzel sonuçlar elde etme şansına daha fazla sahip olabiliriz. İşte böyle boğalar için de özellikle istediklerini elde etme konusunda dilini doğru kullanmayı başardıklarında buna çok kolay ulaşabileceklerini söylemek mümkündür. Özellikle sesle yapılabilecek bazı ritüeller veya şifalanma kanallarından bu dönemde çok rahatlıkla şifalanabilirler. Sevgili boğaların boğaz bölgesi rahatsızlıklarına yakalanma riskleri daha fazladır biliyorsunuz ki. Boğaz çakrayı çalıştıracak her türlü çalışma, mavi renk fular takmak bu dönemde yine boğaların hızlıca şifalanması, tiroidle ilgili ya da ifadeyle ilgili sorunların hızlıca iyileşmesine vesile olacaktır diyebiliriz. Maddi anlamda da yüz güldürücü sonuçlar, mahkeme sonuçlarından istediklerini elde etmek, güçlü tazminatlar almak, Maddi manevi büyümek boğalar için bu dönemde işten bile değildir diyoruz. Evet, sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olanlar bu dönemde yine kalplerini kırdıkları kişiler varsa hayatlarında kolaylıkla onların gönüllerini alabilecekleri bir dönemdedir diyebiliriz. Özellikle eşler arasında sıkıntılar varsa bu dönem kolaylıkla bitecektir yine diyebiliriz. Düşmanlarımızı bile dost edebileceğimiz bir dönemden geçtiğimizi bilmenizi istiyorum sevgili ikizler. Bu dönemde özellikle şiir yazmak, yazı yazmak ya da bir proje üzerine çalışmak, sağlıkla ilgili bazı konularda yeni kararlar vermek sizlere inanılmaz destekleyici olacaktır ve hiç beklemediğiniz güzel gelişmelere tanıklık edebileceksinizdir diyebilirim. Sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar ise bu dönemde hızlı bir şekilde bir rahatsızlıklardan kurtulma ihtimaline sahiptir diyebiliriz. Yine aynı zamanda işle ilgili pürüzlerden de yine kurtulacaklarını söyleyebiliriz. Yapacakları güzel görüşmeler, iş arkadaşlarıyla ya da patronlarıyla toplantılardan elde edilecek sonuçlardan çok yüz güldürücü sonuç elde edeceklerini söylemek mümkündür diyoruz sevgili yengeçler için. Aynı zamanda bir doktor ziyaretinden de istedikleri cevabı alma potansiyelleri çok fazladır. Yani onlara iyi bir haber verilebilir, tahliller temiz çıkabilir ya da bir sıkıntının artık sonlandığını duyma potansiyelleri bu dönemde sevgili yengeçlerde maksimum seviyededir diyebiliriz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslan olanlar ise bu dönemde yine hayatlarında aşk enerjisinin maksimum seviyeye çıktığını ve sevdikleri insanlarla çok güzel organizasyonlar içerisinde bulunduklarını söylemek mümkündür. Onlar oyun içerisine gidebilirler. Belirli salon oyunlarında keyif alabilirler ya da korku odası tarzı oyunlara da katılma ihtimalleri olabilir. Bu dönemde böyle keyif almak, hobileriyle ilgilenmek, bir kursa yazılmak yine sevgili aslanların çok iyi hissettirebileceği bir davranış modeli olabilir. Aynı zamanda aşk hayatında da bekledikleri haberi alabilirler. Uzun zamandır mesaj ya da arama bekledikleri sevdiği insanlardan bu dönemde kolaylıkla bir mesaj alabilme, haber alabilme şansına sahiptirler diyebiliriz. Ve bu durum onların ayaklarını yerden kesecektir diyebiliriz kolaylıkla. Evet, sevgili başaklar ve yükseleni başak olanlar ise ev yaşantılarında uzun zamandır kaybettikleri huzuru elde etme şansına sahip olabileceklerdir. Evde çok güzel toplantılar yapabilirler. Evin düzeni, temizliği, yaptığı yemeklerin fevkaladeliği konusunda komşularından, arkadaşlarından övgüler duyabilirler. Uzun zamandır bir şey yapma ihtiyacı, isteği vardı ama hevesi olmamıştı başakların, ama bu dönemde evinde misafir ağırlamak onlara çok keyif verecektir ve hevesle, keyifle misafir ağırlayabileceklerdir diyebiliriz ve evlerinde çok güzel tadilat da olabilir, tamirat da olabilir ve bir mobilya alımı da söz konusu olabilir diyoruz. Sevgili teraziler ve yükseleni terazi olanlar ise kısa yolculuklardan paralar kazanabilme şansına sahip olabilirler. Ne kadar Seyahat halinde olurlarsa, mobilize olurlarsa maddi anlamda o kadar güçlü olabilecekleri bir dönem içerisinde olacaklardır. Ve yakın çevresiyle de diyaloglarının arttığını göreceğiz bu dönemde. Kardeşleriyle, komşularıyla, yakın akrabalarıyla, eski tanıdığı insanlarla sıklıkla diyalog içerisinde olabilirler, bir araya gelebilirler veya güzel rastlantısal karşılaşmalar yaşayabilirler ve birbirlerinden de hoşça sohbetle, övgülerle bahsederek moralleri yükselmiş bir şekilde bu beraberliklerin ve karşılaşmaların onların hayatına olumlu yansımaları söz konusu olabilir diyoruz. Evet sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar, bu dönemde özellikle yazarlıktan ya da konuşmaktan para kazananlar çok güzel paralar kazanabilecekleri dönemdedir diyebiliriz ya da sohbet etmenin en fazla keyif verdiği bir dönemden geçeceklerini de söylemek mümkündür diyoruz sevgili akrepler için. Özellikle bazı sanatsal faaliyetler içerisinde bulunanlar ise sanatsal faaliyetlerden elde ettikleri nemalar her zamankinden çok çok daha fazla yüz güldürücü sonuçlar doğurabilecektir diyoruz. Sevgili akreplerin maddi anlamda yükselişe geçmeye devam ettikleri bir dönemi daha deneyimleme ihtimalleri çok yüksektir diyoruz. Evet sevgili yaylar ve yükseleni yay olanlar bu süreçte ağırlıklı olarak kendileriyle ilgileneceklerdir. Kendilerinin diksiyon konusunda, artikülasyon konusunda geliştirmeye özen göstereceklerdir. Sohbetleri tatlı hale gelecektir. Sevdikleri insanlarla sıklıkla bir araya gelmeye ve sohbet etmeye, konular, din, hikmet, felsefe konularını konuşmaya her zamankinden daha hevesli ve daha istekli olacaklardır. Sevdikleriyle çok güzel vakit geçirebilecekleri gibi aynı zamanda kendi sağlıkları, fiziksel ve bedensel ve ruhsal sağlıkları üzerinde de çok güzel konsültasyonlar, çok güzel çalışmalar yapabilecekler. Danıştıkları insandan aldıkları tavsiyeleri uyguladıkları takdirde ise maddi manevi bir şifalanma sürecine rahatlıkla girebileceklerdir diyebiliyoruz. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklara geldiğimiz zaman ruhsal anlamda kendilerini çok iyi hissettikleri, depresyondan çıkmış gibi ya da bir özgürlüğe kavuşmuş gibi içi içine sığmadığı zamanları deneyimleyecekler. Özellikle manevi çalışmalardan muazzam bir istifade şansına sahipler sevgili oğlaklar bu dönemde. Yapacakları ritüeller, yogalar, meditasyon çalışmaları, nefes terapileri onlara inanılmaz iyi gelecektir. Şayet ilgililerse aile dizimiyle ilgili çalışmalar içerisinde bulunmak sevgili oğlaklara muazzam bir şifalanma olacaktır diyoruz. Ve herhangi bir hastane süreci varsa, tedavi gördükleri bir rahatsızlıkları varsa hızlı bir şekilde şifalanma sürecinde olduklarında görebileceğimiz bir dönem olarak değerlendirebiliriz. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar için ise iş hayatında büyük projelere imza atacakları bir dönem. Özellikle uluslararası firmalarla Yurt dışı ile ilgili bağlantılı işlerle, projelerle ilgili çalışmalarda beklenmedik çok sürpriz, çok güzel sonuçlar elde etme şansına sahip olacaklar. Ortaklı çalışmalar, kafaca anlaştıkları dostlarıyla beraber yapacakları projeler yine her zamankinden daha fazla güzel sonuç getirme şansına sahiptir diyoruz. Bu dönemde arzularını, isteklerini büyük büyük dile getirmelerinde fayda var. Yani yüksek sesle ne istediklerini söylerlerse eğer ona kavuşma şansını bu dönemde daha kolay elde edebileceklerdir diyebiliyoruz sevgili kovalar için. Sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlar, buradaki bu açının ağırlıklı olarak patronlar konusunda, amirler konusunda göze girme durumu olarak değerlendiriyorum. Yaptıkları her çalışma, söyledikleri her söz, attıkları her adım amirleri tarafından takdir görecek. Ayın elemanı diyebileceğimiz bir çalışma içerisinde olacaklar. Herkesten takdir gördükleri, eşlerinden takdir gördükleri, herkesin övgüyle ve sevgiyle bahsettiği bir insan haline gelme potansiyeline sahip olacaklar. Balıklar bu dönem çok keyifli, yüzleri her zaman tebessümlü, cepleri para dolu, çok güzel bir dönem geçirecekler diyebiliriz. Uzun zamandır sıkıldıkları konular bu dönem akıllarına hiç gelmeyecek. Zihinleri her zaman arınık ve sade kalacak diyoruz sevgili balıklar için. Evet, İzmir'e Dair TV izleyicileri, bu haftada yayınımızın sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.